İslami davanın adamı olmak senin tercihinde bir durum değildir. Değil mi ki İslam'ı kabul ettin, Müslüman oldun, sen bu davanın adamısındır. Sen bu davayı omuzlamakla mecbursun. Bu davayı yarınlara taşımak ile mecbursun. Bu davayı nefsinde, ailende, çevrende yapabiliyorsan toplumda temsil etmekle, yaşantı olarak onlara aktarmakla, yaymak ile sorumlusun. Çünkü sen Müslümansın. Her bir Müslüman bu davanın bir temsilcisidir. Allah Subhanahu ve Teala Müslümanlar için sizler insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Sizler iyiliği emreder, kötülükten nehyeder ve Allah'a iman edersiniz buyurdu.